Müminlerin Anneleri(Âişe Bint Ebu Bekir). Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam yakın dostu Hazreti Ebu Bekir'in kızıdır. Nübüvvetin 4. senesinde Mekke'de doğdu. Hazreti Peygamberle aleyhissalatu vesselam hicretten önce Mekke'de nikahlandı. Hicretten sonra da Medine'de düğünleri oldu. Hazreti Ayşe zekası, anlayışı, güçlü hafızası, Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde anlamaya çalışması, güzel konuşması gibi özellikleriyle Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yanında özel bir yere sahipti. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam onunla sohbet etmekten, davetlere onunla birlikte katılmaktan ve onun sorularını cevaplamaktan hoşnutluk duyardı. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam hastalandığında diğer hanımlarından izin alarak Hazreti Ayşe'nin odasına geçti. Hazreti Ayşe'nin odasında vefat etti ve buraya defnedildi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın vefatından sonra Kur'an'ı ve sünneti en iyi bilen sahabilerin başında yer alan Hazreti Ayşe, İslam hukuku ve hadis ilmine katkılarıyla büyük İslam alimlerinden kabul edilmektedir. Evini kadın erkek büyük küçük herkese açarak yıllarca Medine'de eğitim ve öğretim faaliyetlerini yürüttü. Hicri 57 veya 58 senesinde Medine'de vefat etti.